Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her e, pozisyondan e, şurada gördüğünüz her pozisyondan en yüksek gen hallerini yapacağız. E, her birinden çeşitli pozisyonlar olacak. Bir sürü video olacak yani. E, o zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Pozisyonumuz üç, dört, bir, iki. E, o zaman hemen başlayalım. İlk önce santrafor yapacağız ilk şeyimizi. E, bakalım ne varmış. Ee, burada pozisyon diyeceğiz ve bu pozisyonu santrafor yapacağız ve bakalım kim bakalım kim e, en yüksek genlerden çıkacak. İki santrafor, iki tane santrafor alacağız. Şunu alacağız santrafora. Hemen ilk oyuncumuzu alalım. Şimdi ikinci oyuncumuzu alalım. Ee, şimdi santrafor e, böyle oldu. Şimdi cam. Hemen cam yapalım şunu. Bakalım şimdi kim var? Büyük ihtimalle Pele, aynen. Pele'yi koyuyorum buraya. Şimdi L M. Yani bakalım. Şurada. Hem ikisini de seçeyim. Best. En yüksek yerlerden bir tanesi. L M yapalım. L M. Bak hemen alalım. Ve buraya da Unala'yı koyalım. Ee, şimdi Şimdi merkez orta sahayı koyacağız. Tek Türkçesini bildiğim. Ee, bir de santrafor biliyordum. K M yani iki tane K M alacağız. Suço, e, Scholes ve Scholes alalım. Bir de şey alalım. Cehil alalım. Kahraman etkinliğinden. Hemen alalım. Şimdi iki tane, şimdi üç tane stoper alacağız. Hemen stoperlerimizi alalım. Diğer stopere Cannavaro. Diğer stopere de e, Koeman'ı koyuyoruz. Şu an doksan altı rating oldu. Şimdi kaleciyi alalım. Kaleci de biliyorsunuz ki en iyi Casillas zaten. Casillas burada var mı? Bakalım bir. Var. En iyisi de kalede zaten. Casillas yüz altı gen olduk. Şimdi ben bir boostlar yapayım ve e, oyuncuları maksimum seviyeye getireyim. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar tüm e, boostları bastım, yani basmadım da ayarladım. Tüm genleri yaptım. Maksimum seviyede arkadaşlar işte e, bu dört, üç, dört, bir, ikide ulaşabileceğiniz maksimum seviyeyi sizlere gösterdim. E, yüz otuz iki gen olduk. Yüzde kimya olduk. O zaman hemen e, diğer şeyimize geçelim. Diğer pozisyonumuza, yani e, diğer işte anladınız siz, diğer şeyimize geçelim.
Arkadaşlar diğer ki pozisyonumuz üç dört üç. Bazı oyuncuları zaten otomatik şeydi. Şimdi, şimdi diğer oyuncuları e, ayarlayacağım. E, o zaman hemen ben ayarlamaya başlayayım. Tüm oyuncuları e, tüm oyuncuları ekleyeyim. Sonra e, tekrar buluşalım ve e, en sonunda kadroyu bitireyim. Hemen o zaman geliyorum. Ve üç dört üçte de ulaşabileceğimiz maksimum seviye karşınızda. Tabii oyuncu, oynasa yeni oyuncular geliyor. Ama e, şu anki seviye bu. O zaman hemen diğer e, dizilişe geçelim. Arkadaşlar bu da üç dört üç parantez içinde iki e, dizilişinde maksimum yapabilirim. E, oyuncuların pozisyonu işte e, şöyle full maxlıyorum bu arada genleri ve e, şeyleri, boostları. O zaman son dizişimize e, geçelim. E, arkadaşlar burada üç beş bir üç beş bir birdeki ulaşabileceğiniz maksimum seviye. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.